Delireceğim, gerçekten delireceğim artık. Bak bu sevgi değil. Bu sevgi değil, bu saplantılık, anladın mı? Biliyordum bugün böyle içimde bir sıkıntı var. Kuzey'i uyuttum, dışarıya çıkacağız. <laughs> Dedim ki birazcık kafamı dinleyeyim. Bunu nasıl yapıyorsun ya? Kim bilir ne zamandır buradasın ve benim haberim yok. <laughs> Bu sevgi değil. Senin psikolojik sevgi değil. Senin psikolojik tedavi görmen lazım bak. Bu sevgi değil. Bir iyisin, bir kötüsün. Neden hayır? İşte bu yüzden hayır. Anladın mı? <laughs> Artık böyle şizofren olmuşsun. Delirmişsin, kafayı yemişsin. Bak. Bak bu, bu gerçekten sevgi değil. Sevgi böyle olmaz.